Emek. Bura Emek. Arkadaşlar bura Emek. Emek Mahallesi. Emek Mahallesi. Emek evleri. Emek evleri gibi bir şey. Burası koşu yoluydu eskiden. Burada hastaneydi. Herkes buraya koşardı. <laughs> Koşu yolu. Güzel benzetme oldu. Sağa gidiyor mu yol? Gidiyor. Gidiyor da geliyor da. Ahmet Sapmaz Ortaokulu'ymuş burası. Açık mı ne? Ha, mikrofon takmış aslında benim gibi. <laughs> Aha, Emek Mahallesi'nin merkezi. Emek Mahallesi'nin merkezi. Çarşısı diyelim daha doğrusu. Araba yıkama. Doğan yıkama. Burada pazarı herhalde. Emek Mahallesi'nin pazarı.
Muhtarlar toplantısı yapıyor. Caminin oradan giriş yok mu? Oradan girelim dur. Burası doğum yo bakım yurdu caddesi. He. Doğumla alakası yok. Burada ne camiydi? Ula. Lan nerede yazıyor bu caminin adı ya? Neyse. İnternette yazıyordur. Skuterimiz şey iki bin yirmi üç model T V S Jupiter arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz on beş olmuş T V S Jupiter şu anda. Allah için iyi motor. Yani doğruya doğru. Hint malı bu biliyorsunuz. sekiz bin kilometrede hemen hemen her bakımını yaptırdık. Bir bakımını atladım. O da niye atladım? O da niye atladım derseniz bunun bakım kilometresi kendisi orijinali beş bin olarak ayarlanmış arkadaşlar. Havaalanının yakınındayız. Hemen yakınındayız arkadaşlar. Ne diyorduk? Kilometresi beş bine ayarlanmış. beş binde bir bakım anahtarı çıkıyor arkadaşlar. Normalde bir beş yüzde çıktı bakım anahtarı, bir de beş bin beş yüzde çıktı arkadaşlar. Aslında onu ben hiçbir yerde duymadım ha. Siz de duymadınız. T V S Jupiter, Hint malı T V S'nin arkadaşlar iki bin yirmi üç model. Belki diğerlerinde de böyledir. yüz yirmi beşliklerin T V S'nin.
Bakım anahtarı beş binde bir çıkıyor. Ama ben yine de e, üç bin olduğunda, yani bir altı, dört binde yaptırdım. Bir de sekiz binde, üç bin gidince bakımını yaptırdık arkadaşlar. Yani gene de üç binde yaptırdık, beş binde değil. Ama beş binde de bunun bakımı yapılır bence. Çünkü e, motor güzel.